Herkese merhaba, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün pazar günü. Mutfaktayım, kahvaltı hazırlayacağım. Bugün yine çok sıcak bir gün ama bugün evdeyiz. Bugün bir yere gitmiyoruz. Biraz sonra yeğenlerim gelecek ve işte bahçede havuz mavuz çocukları birazcık o şekilde eğlendireceğiz bugün. Oy düşecektim. Heh. Dışarı çıkarken üzerinden neredeyse düşüyordu. Şimdi düzeltiyor tekrardan. Dankjewel. Dankjewel aşkım. Suyumu da doldurdum. Bakalım akşam yatana kadar bitirebilecek miyim? Okay, dankjewel. Dankjewel. Mutfağı toparladım. Mete de sandalyesiyle oynuyor. Onu çevirdim. Hani bu taraftan giriyordu. Çevirdim. Yine bir çözümünü buldu. Birazcık ileri itiyor. Sonra kendini böyle sıkıştırıyor. O şekilde giriyor içine. Hay. <laughs>
Oh, bitte.
Abisi hepten yardım etsin. Yatacağım şimdi. Mete'ye yatıracağım. Bugün çok sıcak. Nedense bugün gerçekten sıcaklığı hissediyorum yani. Dışarı çıktık, gezdik, o kadar şey yaptık. Bugün nedense böyle şey oldum. Terliyorum yani <laughs> gördüğünüz gibi. Evde klima falan da yok. Kovayı indirdim, havlu indirdim. Mete'ye özel su geçirmeyen işte bez indirdim havuz bezlerinden. Bunları indirdim. Yeah. Burada tuvalet kağıdı var, banyoya çıkacak. Hatırlıyor musunuz Melis ve Mert küçükken şu ilk basamak bizim en favori yerimiz, hep buralara oturuyorduk böyle. O kadar şey ki hani Mete de aynı o şekilde, hani hiç gelip oturtmadım. O da gelip sürekli böyle ilk basamaklara oturuyor. Yavaş yavaş cesaretlenmeye başladı. 2-3 basamak çıkıyor, ondan sonra cız dediğimde tekrardan iniyor ama hani cesaret bir kere geldi. O yüzden daha da dikkat ediyorum, yukarı çıkması yasak. Buraya da şey olmuyor, korumalık olmuyor. Çok denedik. Hatta bir tane aldık, denedik, olmadı, geri verdik. Olmuyor. Çünkü burası mesela şuradan, şurada duvar var. Burada arkadan başlıyor. Şöyle yamuk oluyor. Yamuk olduğu için de buraya değiyor. Şuradan ta şuraya kadar baya böyle 30 santimlik falan bir tahta falan yapmamız lazım. O da çok çirkin durur falan dedik işte. Mert de küçüktü bu eve girdiğimizde ve Mert o kadar şey yapmadı. Bakalım Mete ne kadar laf dinleyecek. Şimdilik çok iyi gidiyoruz ama bakalım. Bir kere cız dediğimde hemen iniyor. Ama buradan çıkılmıyor. Sen maymun değilsin. Sen maymun değilsin. Minik maymun.
<laughs> Daha da tehlikeli olacak gibime geliyor. Buradan değil de şuradan tırmanıyor. Mete uyudu. Melis ve Mert içerideler. Ninjago izliyorlar. Ben de bahçeyi hazırlayacağım. Mete uyandıktan sonra yeğenlerim de gelir, oynarlar. Şöyle. Bunu da yeni kullandık. 2 gün falan oluyor. O yüzden bunu direkt doldurabilirim. Ama bunu kuruluktan aldım. Yani şuradan aldım. Ve biraz tozlanmış. O yüzden üzerine önce bir su geçireceğim. Bunu bağlayacağım. Bunları dolduracağım işte. Ama sadece dış musluktan doldurmayacağım. O yüzden kovayı da getirdim. İçine birazcık içerideki musluktan sıcak suyla dolduracağım. Yoksa gerçekten buz gibi oluyor yani. Sadece bu ve ona yapacağım onu. Bunun için soğuk su normal. Yeter, içine girmiyorlar zaten. Öyle. Oyuncakları biraz düzenlerim. Direkt kullanıma hazır olsun. Ya ne kadar sıcak olursa olsun suyun içinden çıktıklarında üşüyorlar yine. Üşüyorum diyorlar. O yüzden bunlar direkt doldu, doldu, doldu. Bunu bağlayacağım. Sonra bitti. 3 saate yakın uyudu beyefendi. Sıcaktan herhalde. Gel bebeğim.
Want ik kom maar.
Oy.
Toch?
Oy aşkım. <laughs> Dur daha kendine geldin mi? Dur. Krem süreyim de girin oynayın. Ne uyandın böyle sen? Anne neler yapmış? Yeah. Karanlık burası. Hı. Üçü de kremlendi. <laughs> Yerim. Birazcık açtığında korkmuyor. Ama o fazla şeylerden korkuyor.
Maar niet knippen, hè? Weet je wel.
Şunları da giydireceğim Mete'ye.
Ik ben ook niet van de meest kijk.
Bunu da kendime sıkacağım.
Mijn rechterbeen is ook meteen. Allemaal zo.
Boom. Ja, dat is kijk. Maar ik kijk daar niet. Ik kijk altijd naar die andere.
Anneciğim. Anneciğim. Anne de sürdü ya.
Met beest komt wit wat.
Bu ürüne bayılıyorum. Azıcık açtım, azıcık.
Ja, maar dat is niet goed water. Dat is gewoon water. Volgens mij is dit de grootste gat.
Oh, kıyamam. Sen daha uykudan yeni uyandın.
Oh, maar eens kijk hoe groot de schaduwen zijn.
Ya.
Oh. Kijk, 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 kijk.
Hı?
Kijk.
Sen daha yeni uyandın değil mi? Okay.
Wow, wow. Ik heb iets.
Ay!
Ik heb iets.
Ay!
Ik heb een idee.
Ya.
Daarna ga ik mij vertellen.
Ya aşkım. Gördüm ya, gördüm.
Maar weet je wat mij zit? Oké.
Ya sen de yapacak mı? O yavaş olun.
Mijn hondje? Ja. Ga maar zitten.
Düşmeyin.
Yay. Yay. Ja.
Nee, het is verder. Hij probeert uit te doen.
Evet ya.
Laat lekker in.
Benimkini de takmaya çalıştım ama hemen çıkarttı.
Hij is weg, hij is onderweg.
Okay. Ben Mete'ye de takmaya çalıştım ama çıkardı. Bakamıyorum, güneşe bakıyorum gel.
Nee.
Oh.
Kom maar opzetten. Met kijk eens. Met kan je
Ya Dilara.
Dilara, kom maar.
Hey.
Ja, kijk wel. Een hele waterpark hier.
Ja.
Ja, ja.
Oh, sorry. Nee, die mag niet weg worden. Ella, nee.
<laughs>
Hey,
Hi baby.
Kom.
Ağzına gelmiyor. Ya.
<laughs> Iedereen blij.
<laughs> Oh, geweldig dit. Ay şunlara bakın. Ay yerim hepinizi.
Ja, echt leuk.
Şöyle şundan almıştım. Piccolini ismi. Böyle minik minik domates ve peynir var üzerinde. Başka hiçbir şey yok. Bunu atacağım fırına. Şöyle. Bunu Bettina teyzesi Melis'e vermişti.
En ik heb een
Evet. Daha hiçbir şeyden bu kadar büyüttü.
Kijk. Ik heb één blaadje gegeven.
Evet. Sadece bir tane yaprak vermişti.
Deze. Ja,
Dat is één blaadje. Dat is echt supergoed gedaan.
Evet.
Ze heeft er 3 uit en nu komt nummer 4 uit.
Wow Melis.
Deze was... Ja.
Ja.
Ya. Benimki kendi şeyinde.
Underneath the strobe lights, ready for a crazy night. I can hear your heartbeat banging loud like a drum. Let me be your only one. Do you feel what I feel? I'm addicted to the sound. Turn it loud, just make it play.
When the love is all around, dream away with the music. I'm addicted. Flying higher than the stars. We'll be dancing till the dawn. The night is young, so are we. So close your eyes and set it free. I'm addicted to the sound. Turn it loud, just make it play. When the love is all around, dream away with the music.
<laughs> Sırılsıklam ama. Oo, güzel olmuşlar. Yine plastik bir tepsiye <laughs> geçiriyorum. Çocuklarla daha güvenli olur. Buranın hortumunu çıkardım çünkü altına hep su girdi. Şimdi burası çöküyor. Altından da kum dışarı çıkmaya başladı. O yüzden kapattım orayı. Bunun üstüne bastığınızda şimdi ta aşağı çöküyor. <laughs> O yüzden ya kapattım. Annem üzüm, benim üzümlerim. Nasıl, güzel mi anne? Çok ekşidir.
Ya biraz ama olsun, ben seviyorum. Elanız da seviyor.
Sen mini pizza mı yiyor? Yerim seni ben. Bayağı varmış. Minik minik. Ay çok güzel bir renk.
Evet.
Oy.
Ya ben seviyorum üzüm. Bu sene çok pahalı üzüm.
Evet doğru.
Kendi bahçemizden de toplarım. Ürün bol. Ay, ya evet.
Orada çok var orada.
Evet.
Altında. Herkesler gitti. Şurada toparlayacağım. Aslında yok. Önce yemek yapacağım. Ondan sonra toparlayacağım. Yoksa yetiştiremem. O yüzden kalsın orası şimdilik. Burası da hep doldu. Önce orayı toplamam lazım. Çocuklar içerideler.
Mete'ye normal bez taktım. Dünkü mangaldan kalma biraz köfte var. Ve tavuk var. Bunu airfryer'a atacağım. Bunu da şimdi kızartacağım. Yanına da makarna yapacağım. Suyum kaynadı. Şimdi elimi kestim az önce, acıyor. Şimdi sırayla üçlük de banyo yapacak. İlk önce Melis. Büyükten küçüğe doğru gidiyoruz. İlk önce Melis. O ilk önce kendisi banyo yapıyor. O iki defa şampuanlıyor, vücudunu yıkıyor. Ben kremliyorum saçını. Son defa da duruluyorum. Ondan sonra çıkıyor. Onu bekliyorum. Beklerken şöyle bir serinleyeyim dedim. Biz bu sıcaklarda Efteling'i gezdik. Ama bilmiyorum işte nedense bugün hissettim. Bugün aslında sıcaklığın son günü. Yağmur yağacakmış. Böyle fırtına falan gelecekmiş. Ama o yüzden de hava böyle aşırı nem. Böyle bütün vücut böyle yapış yapış, böyle çok nemli bir hava var şu an. Nefes alınmıyor yani dışarıda o türden. Bıcı bıcı yapacağız. Yeah. <laughs> Yerim seni. Oy baby. Son defa hadi. Bütün gün suyun içindesin ama. Spotify Duo aldık. Tabii bir tane Spotify'ımız vardı. Sürekli benim şarkılarımı ikimiz aynı anda dinleyemiyorduk. Şimdi ben Spotify'ı açtığımda bir şey şarkı dinlediğimde İlhan da aynı anda açtığında benim şarkım kapanıyor, İlhan'ın şarkısı. Ben şarkıya basıyorum evden beri. Evden beri birden değişiyor. O yüzden şimdi duo aldık. Çocukların üçü de mis oldu, yattılar. Bugün sanki hiç böyle oturup da sohbet edemedim gibi hissediyorum sizlerle. Sabahtan beri böyle bir işin peşinde bir şeyler yapıyorum. İşte herkes gelince de onlarla ilgilenmek zorunda kaldım. O yüzden sizinle pek ilgilenemedim. Öyle kaldı. O yüzden sanki ancak böyle bütün gün sizinle ancak sohbet ediyormuşum gibi hissediyorum. Benim de ama bu akşam <laughs> pert. Enerji bitti bende de. Günün sorusunu mu yapsak diyeceğim ama daha diğer vlog yayında değil. O yüzden yeni günün sorusu da yok. Yarın sabah kaşlarımı aldırmaya gidiyorum. Onun da vakti geldi. Ben randevularımı her zaman ajandaya yazıyorum. İkimizin de aynı yani bir ajandamız var. Yani paylaşıyoruz yani ajandamızı. Ama asla bakmıyor. Ondan sonra böyle ertesi gün işte akşamdan diyorum ki yarın sabah benim randevum var diye. Haberi yok.
Hı?
Hı?
Maçı dinliyorum ben.
Tatile gitmeden önce Melis'le bir de okula dönüş alışverişi yapmak istiyorum. Çünkü döndüğümüzde vakit olmayabilir. Okuldan yine bir liste verdiler işte bu alınacak şu alınacak diye. Onu da işte önümüzdeki hafta yaparım gitmeden önce. Her şey hazır olur. Ben bütün her şeyi böyle hazır istiyorum ki döndüğümüzde stres olmasın. Onu da vlogunu çekerim tabii ki. Öyle bu hafta başka öyle planlar yok aslında.
Gol be!
Tam da düşünüyordum bir şey daha söyleyeceğim diye. Saçlarım ne kadar uzamış saçım ya. Hiç uzamayacak diyordum bir ara. Çok kötü durumdaydı. Bilmiyorum hatırlıyor musunuz ama uzadı yine de. Bugünlük de bu kadarcık olsun. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. İnşallah bir dahaki videoda tekrar görüşmek üzere. Bay bay.